Merhaba arkadaşlar, ben Şevval Taşçı, Teknoloji Topluluğu Proje Alt Grubu sorumlusuyum ve makine mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün makine mühendisliği hocalarımızdan Doçent Doktor Levent Aydın'la birlikte proje ve mühendislik konulu videomuzun ikinci kısmına hoş geldiniz. İlk videoyu izlemediyseniz eğer aşağıya bir link bırakacağız. Oradan izleyebilirsiniz. Evet hocam, devam edelim biz sorularımıza.
Evet, tekrar merhaba diyelim arkadaşlara.
Ee, evet. Bu sorum daha çok da sektöre yönelik, yani bir mühendislik üzerine.
Evet.
Proje mühendisi ne iş yapar? Bu kişiye proje mühendisi diyebilmek için hangi yeteneklere sahip olması gerekiyor?
Ee, şimdi proje mühendisi e, denilen e, sistem biraz daha kurumsal firmalarda aslında ortaya çıkan bir kavram. Yani proje mühendisi olarak alınan bir e, mühendis e, tanımlanmış projeler üzerinde çalışan ve bir proje yaklaşık iki sene ya da bir buçuk sene, iki buçuk sene gibi bu, bu hani skalada devam eden süreçte işler tanımlanmış, az önce bahsettiğimiz işte bu proje başlığı e, ve işte konunun önemi falan diye proje e, belli olduktan sonra orada çalışan insanlara ya da mühendis seviyesinde çalışanlara proje mühendisi deniyor. E, bu kişiler ne yapıyorlar? Belirlenmiş projeler içerisinde, iş paketlerinde belli görevler içerisinde görevlendiriyorlar, görevlendiriliyorlar ve bu görevlerini tamamlamaya çalışıyorlar. Yani temelde proje mühendisi bunları yapar. Bir ekip lideri e, ya da bir projeyi e, yürüten bir e, yine bir mühendis e, muhtemelen olur ve onların verdikleri işleri belirli sürelerde yapan kişiye biz proje mühendisi diyoruz. E, proje mühendisinin e, ne gibi özellikleri e, olmalı? E, bir kere e, projenin e, ne olduğundan e, haberdar olması lazım. Yani proje nedir? E, ve kendi katkısının ne olacağını e, iyi e, analiz edebilen e, bir zekaya sahip olması lazım diyelim. E, yani temelde bunlar aslında standart bir hani mühendisten çok farklı özellikleri e, donanması beklenmiyor bir proje mühendisinden. Ama projeyle ilgili yani okumalar yapması ve bir proje nasıl yürütülür, projede neler yapılır gibi bu tür eğitimlere, bu tür işte şu an yaptığımız videolara benzer e, videoları izlemesi tabii e, bekleniyor. Yani projenin kafasında e, ne olduğu hakkında bütün fikirlerin e, oturmasını bekleriz. Özel bir şey gerektirmiyor bu, öyle diyelim. Yani bunun yetkinliği sahip.
Peki proje mühendisi olmayı düşünen öğrencileri baz alırsak, işte hangi derslere daha çok ağırlık vermeli ya da okul dışı hangi alanlarda kendini geliştirmeleri gerekir? Yani bir örnek verelim. Otomotiv sektöründe çalışan bir üretim mühendisini baz aldığımız zaman onun işte sektördeki hata ve hata analizlerini yapıyor, yapabiliyor olması, hatta bu alanda sertifikalar, F M A, P P A P gibi alanlarda sertifika belki edinmesini ya da I S O gibi işte kalite yönetim sistemlerine aşina olmasını bekleriz. Peki bir proje mühendisi hangi alanlarda, hangi şekilde donanımlı olmalı?
Şimdi proje dediğimiz şey aslında çok alt paketlerden oluştuğu için, yani bir e, makine mühendisi üzerinde eğer konuşacak olursak diğer mühendislikler için de bu geçerlidir. Yani belirli altyapıyı e, sağladıktan sonra kendi e, uzmanlaştığı ya da daha çok işte sertifika e, biriktirdiği alanlarda zaten görevlendirilir. Mesela kalite konusunda çok fazla sertifikası olan birisi o projenin kalite e, kontrol safhasında görevlendirilir. Yani şöyle bir şey yok. Proje mühendisi olmak için işte şu sertifikaları alalım gibi bir şey yok aslında. Böyle bir dinamik yok. Yani senin e, bir mühendis olarak biriktirdiğin sertifikaların e, hangi yönde daha fazlaysa, eğilimin hangi yöndeyse projede görevlendirilirken zaten o takım lideri tarafından o alt grupta görevlendirilirsin. Dolayısıyla e, yani proje mühendisi olmak için şu altyapıyı da sağlayalım gibi bir şey yok ama genel geçer bir mühendis peki kendisini nasıl donatmalı e, kısmında okulda anlatılmayan, okulda öğretilmeyen e, neler var? Bunu iyi araştırması lazım. E, bahsettiğim gibi yani bu tür kulüplerin e, düzenlediği seminerleri bence çok iyi takip etmek lazım. E, çünkü bu tür kulüpler e, gerçekten iyi çalışıyorlar benim göz, gözlemlediğim kadarıyla ve e, yani tamam beni e, e, çıkaralım ama gerçekten iyi ve e, uygun insanları e, getirip konuşturuyorlar. Yani bunları sık sık dinlemek lazım. E, sahadan mühendisler mesela bu kulüplere çağrılıp e, tecrübe paylaşımı e, yaparlarsa, bunları dinlerlerse zaten hani hangi alanda donanmalar gerektiği fikir olarak oturur. Yani temelde derslerine iyi çalışacak öğrenci. Bunu bekliyoruz. E, bir de her dersle alakalı e, aslında bunu sahada ben e, nerede kullanırım fikrini bir kere e, düşünmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Yani bir derse girdim, işte bir statik dersi ya da nümerik analiz dersi. Nümerik analizde bir işte nümerik türev alma konusunun e, sahada kullanılacak şeyi nedir? Bunu bir e, kafasında hikayelemesi lazım. Mesela şöyle araştırabilir. E, siz atıyorum dinamik dersine girdiniz ya da makine dinamiği dersine girdiniz. Orada bir chapter var. İşte bu chapter'ı alıp Google'da bununla alakalı hangi projeler yapılmış diye bir sormalı. Yani bu hangi projede kullanılıyor? Ya da işte numerical derivative diye bir şey var e, nümerik analiz dersinde. Ben kendi dersimden örnek vereyim. Nümerik türev alma ya da numerical integration. Şu, şu chapter'ı yazdığı zaman numerical integration automotive industry mesela bunu arattığı zaman işte o otomotiv e, tasarımında otomotivle alakalı bir takım tasarımlar da bu nümerik integrasyon nasıl kullanılıyor oradan görebilir. Yani kendini aslında e, yani saha içerisinde Akademi içerisinde pardon, bu şekilde geliştirebilir öğrenci. Her gördüğü chapter'la ilgili Google'da bu keyword'leri yazıp ilgi duyduğu alanlar, mesela havacılık e, ve uydu teknolojilerine e, ya da savunma sanayine eğer e, ilgi duyuyorsa bunu bu keyword'ler şeklinde Google'a yazarsa, oradan çıkan projeleri ve yazıları okursa e, kendisi bu anlamda aslında neleri öğrenmesi gerektiğini daha iyi anlayacak. Bu çünkü çok derin ve şey geniş bir konu. Yani şu cevabı budur diyebileceğimiz doğru değil.
Yani ama daha çok proje mühendisleri kurumsal bir firmada iş yapabilir.
Evet, evet. Yani böyle standart, yani atölyenin biraz daha büyümüş tarzlarında bir proje genelde pek yapılmaz. Kurumsal firmalarda proje mühendisi olur. Proje mühendisi olmadan önce de zaten e, yani sizlerin e, iyi şekilde simülasyon e, becerilerinin geliştirilmesi gerekiyor. Belki bunu söyleyebiliriz. E, yani şu an sesli düşünerek de söylüyorum. Proje mühendisi iyi simülasyon yapan, yani ve hani bilgisayar becerileri hem çizim anlamında, yani SolidWorks, CATIA anlamında, hem de analiz anlamında, yani ANSYS, Abaqus gibi, Nastran gibi e, bu alanlarda simülasyon ve analiz becerisi iyi olan e, kişileri proje mühendisi olarak almak isterler. E, yani bunlar bunlar var ki zaten bunlar hemen hemen herkeste oluyor. Yani artık eğitimlerde e, yani bizim şey yaptığımız, bizim yetiştiğimiz iki binli yıllarda bu çok şey değildi. Yani bu kadar yoğun olarak biz e, bilgisayar simülasyon dersleri görmüyorduk lisans eğitimimizde ama şu anki e, nesil e, bunları e, güzel şekilde yani şeyde ders olarak da görüyorlar. Yani bu şekilde birkaç sertifikayla e, onu belli bir seviyeye çıkarırlarsa.
Yani desteklememiz lazım. Yani sadece okulda gördüğümüz SolidWorks eğitimi ya da analiz eğitimleri yeterli olmuyor sanırım. Yani
Hayır hayır tabii ki olmuyor. Yani şöyle e, orada size bunun ne olduğu anlatılıyor sadece. Ehliyet vermek gibi düşünelim. Yani siz e, ehliyet alıyorsunuz sadece. Ama trafikte araba kullanmak e, ayrı bir olay. Yani mühendis olarak siz e, bu hesaplama yükünün altından kalkabilecek insanlar diye. Diploma bunu söylüyor sadece. Yani biz, siz o kadar farklı insanlarla, o kadar farklı hocayla, farklı e, dinamikleri olan derslerle çalıştınız ki e, bunları yapabildiniz ama diploma aldığına göre bunların hepsinden geçer not almışsın. İşte diploma sadece bunu gösteriyor. Yani bu kızda ya da bu erkekte böyle bir potansiyel var. Sadece bunun göstergesi mühendislik diploması. Ama şu demek değil yani. Evet, al bir diplomayı şimdi git hemen şurada bir projeyi yönet ya da projede çalış. Bu kadar basit değil mesele. Aynı ehliyet alıp hemen trafiğe çıkamadığın gibi. İşte bu trafikte hani biraz e, ehliyet aldıktan sonra e, işte iyi kötü hani yanında bir kişi olsun e, işte gibi bir durum var ya, trafikte hani hemen çıkamazsın. Aynı şekilde mühendislik bittikten sonra da, yani mühendislik diploması aldıktan sonra da birkaç sene zaten e, mühendis gibi e, kendinizi hissetmeyin bence. Bunu E, tıp fakültelerinde intern, e, hani intern hekim olarak çalışan arkadaşlarınızla kıyaslayın. E, dört sene beş seneden sonra hastanede bizzat intern olarak çalışan kişiler var. İntern hekim olarak çalışırlar. Bunlar gerçek manada doktor değildirler. Yani hüküm veremezler. Ama orada e, yani doktorla beraber e, hükmün nasıl verildiğiyle ilgili e, çalışırlar. Dolayısıyla siz dört seneden sonra e, yaklaşık iki senede sanayide herhangi bir yerde e, çok maaş beklentisi olmadan e, yani bir tecrübe kazanmayı, bir mühendisle beraber e, iş yapmayı, mühendisliğin dinamiklerini öğrenmeyi e, düşünürseniz yani aslında altı sene sonra, yani bu şeye girdikten altı sene sonra ancak e, ciddi anlamda bir mühendis e, diyebilirsiniz kendinize. Buna ihtiyaç var biraz.
Son olarak hocam sizin eklemek istediğiniz bir şeyler var mı proje ve mühendislik konusu üzerine? Sizin düşüncelerinizi alalım.
Arkadaşlara tabii şu anlamda bir e, fikir vermesi açısından iş görüşmelerine gidecekler ileride e, yani akıllarında kalıcı birkaç tüyo olsun. Mühendisler e, iş görüşmelerinde ne söylemeli? Yani karşı taraf ne duymayı istiyor aslında. Burada tabii şöyle bir şey ya, yani yanlış anlaşılma olmasın. Biz kendimizi o şekilde gösterelim anlamda değil de e, yani karşı taraf sizden ne duymak istiyor? Yani bir mühendisten ne bekliyor aslında? E, temel şey maliyet arkadaşlar. Yani bunu kesinlikle unutmayın. Yani size iş görüşmelerinde şöyle şeyler, yani C V'de her şey yazıyor zaten. İşte makine mühendisliğini İngilizce olarak okumuşsunuz. İşte şunlar şunlar şu sertifikaları almışsınız. Peki bu fabrikaya ne vereceksin sorusunun cevabında bence ilk olarak şunu söylemenizi ben öneririm. Bunu bir tüyo olarak lütfen yazın bir kenara. Ben bu fabrikada yani maliyet konusunda tasarruf getirecek işlere imza atmak istiyorum demek. Yani ben maliyeti düşürmek istiyorum herhangi bir alanla alakalı olarak. Bunu söyleyebilirseniz bu çok ilgi çekici bir şeydir. Yani şöyle demeniz çok yani klişedir yani. Ben çok azimliyim, çok çalışkanım. Zaten okulda işte dereceyle bitirdim. Görüyorsunuz işte C V'mde bir sürü sertifika var. Yani bunlar çok fazla cezbetmiyor aslında sanayiciyi. Sanayiciyi cezbeden e, para. Yani sen bu fabrikaya para olarak ne vereceksin? Çünkü o sana para verecek. Yani maalesef kapitalist sistemde olduğumuz için bütün sistemler e, ayakta kalmak için parayla dönüyor. Dolayısıyla sen bir mühendis olarak bu şirkete mali olarak ne kazandıracaksın? Şimdi tabii çok büyük firmalar, çok kurumsal firmalar e, senin biraz daha sosyal yönünü ya da işte fabrikaya katacağın bir takım böyle felsefi işte e, ekolleri falan e, irdeler. Ama normal şartlarda genel itibariyle yüzde doksan beşi fabrikaların e, seni ben mühendis olarak alıp işte X kadar maaşı verdiğim zaman bu maaşın sonunda senin yaptığın mühendislik hamlelerinin bu fabrikaya ne katacağı. Yani ben sana on bin lira maaş veriyorum ama her ay veriyorum bunu bir de.
Senin bir sene sonunda yüz yirmi bin liralık yani fabrikaya ne kattın? Bunu bir kere düşünmen lazım. Yani on bin lira maaş veriyorum. Bir sene sonunda ben sana yüz yirmi bin lira verdim. Peki senin yaptığın hangi hamle yüz yirmi bin liralık bana bir şey kazandırdı? Yani bir yere başvururken bence kafanız bunu düşünün derim ben. Yani sen mesela ne kadar maaş e, öngörüyorsun diye sorarlarsa genelde hani bunlar için İ K, evet İ K'lar mesela bununla ilgili çok hani stratejik cevaplar vermenizi bekliyorlar ama ben de şunu söylerim, yani benim de görüşüm şu: e, sen kendin e, fabrikaya ne kadar kazandıracağını eğer iyi anlatırsan bence en iyi cevap budur.
Soruyorlar genelde. Evet.
Yani karşı tarafı şunu söyleyebilmen lazım. Ben sizden on bin lira maaş istiyorum dediğinde şunu söyleyebilmen lazım. Ben bir sene sonunda yüz yirmi bin liralık kar getirecek, yani hatta daha fazla olmalı ki seni alacak yani. E, anlatabiliyor muyum?
Doğru.
Çünkü orada sana bir takım yatırımlar yapıyor.
Evet.
Sadece on bin lira maaş veriyor ama aynı zamanda işte sana yemek de veriyor. İşte
Yolu da karşılıyor belki.
nasıl? Ha, sigortanı veriyor.
Yolu da.
Evet.
Hı hı, yolu da. Evet.
Ya onlar var. Yani sana aslında çok ciddi bir yatırım yapıyor. Belki yüz elli bin lira masrafın var senin tek başına. Ee, yani on bin lira maaş dediğin zaman senin o yüz elli bin liranın karşılığını fabrikaya verebilmen lazım ki firma desin ki evet ben bu konuda e, Şevval Taşçı'yı aldım. Mühendis olarak mesela senin üzerinde konuşacak olursak ve bu kadar e, bana katkı sağlıyor diyebilmesi lazım. Onun için yani şirketlere görüşmeye gitmeden önce ben bu şirkete ne kazandıracağım, benim hangi özelliğim e, bu şirkete bu kadar kar ettirecek, bunu söylerseniz, söyleyebilirseniz o zaman bence tercih edilenlerden olursunuz. E, yani çünkü artık herkes e, çok fazla sertifika biriktiriyor. Yani bütün öğrenciler sertifika biriktiriyor, kendilerini geliştirecek işler yapıyorlar.
Evet.
Herkes işte e, bir, bir şekilde İngilizce eğitimle e, iyi kötü e, hani iştigal ediyor. Ama sen fabrikaya ne vereceksin? Bütün şey bu. Yani fabrikanın beklentisi bu. Fabrikaya ne katacaksın? En, en önemli soru bunu güzel cevaplarsanız e, iyi olur. Bu da maliyet diyelim tekrar. Keyword. Bunu unutmayın arkadaşlar. Maliyet, maliyet, maliyet. E, bu da benim sözüm olsun.
Haklısınız ama. Ya biz çoğu zaman düşünmüyoruz.
Ne söylerseniz. Nasıl?
Sürekli iş yerinden bekliyoruz bir talep alalım. Bizi niye seçmedi, bu kadar maaş mı verilir diye beğenmiyoruz ama hiç o açıdan bakmadık.
Hı.
Yani biz firmaya ne veriyoruz? Biraz da bunu düşünmemiz lazım.
Evet, çünkü bu gerçekten şey işi, yani ticaret olduğu için burada da. Yani sen oraya kazandıracaksın ki yaptığın hamlelerle. E, çünkü şöyle şey var, şöyle bir durum var. Yani şirketler e, parayla ayakta duruyorlar. Yani bunlar hani vakıf değiller. Vakıf olsa sonuçta karşılıksız olarak işte öğrenciye burs veriyor falan. Bu tür bir yapılanma değil şirket. Yani sana para verirken aynı zamanda kar etmesi lazım ki kendi para kalsın sanayicinin. Aynı zamanda da işi döndürebilsin.
E, dolayısıyla işte bunu tabii şey yapmak zorunda. E, gündeme almak zorunda yani. E, bu yüzden hani böyle bir şeyle girerseniz onların istediği şey de budur. Çünkü sanayici şeyi görmek istemiyor. Yani senin hangi üniversiteden işte kaç senede mezun oldun, ne yaptın, kaç tane proje yaptın, bu sanayiciyi çok aslında etkilemiyor açıkçası. Sadece bir
Ortalama da o kadar önemli değil yani.
nasıl?
Ortalamamız da o kadar önemli değil. Ya da önemli.
Ee, yani inan şey var. Senin e, az önce bu bahsettiğim cümleleri mantıklı şekilde oradaki senin e, mülakatına giren İ K e, işte müdürüyle ya da oradaki mühendise anlatabilmen e, senin ortalamanın iki buçuk, üç olması, üç buçuk olması şey değil yani. Bunu bilmek çok daha önemlidir kişi için.
Katılımınız için çok teşekkürler hocam. Bu kıymetli bilgileri bizlerle, bizlerle paylaştığınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videolarda tekrardan sizin gibi, sizi ve sizin gibi değerli hocalarımızla bir araya gelmek dileğiyle.
Tamam, memnun olurum ben de. Davet gelirse bu tür bilgilendirmelere devam ederiz. Ee, arkadaşlara iyi çalışmalar.
Teşekkürler.